Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Cuma buluşmaları kapsamında vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Başkan Altay, Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ile birlikte Alaaddin Camii'nde Cuma namazı sonrası vatandaşlarla selamlaşarak mübarek cumalarını tebrik etti. Altay daha sonra Selçuklu Sultanlarının medfun bulunduğu Alaaddin Camii avlusundaki Sultanlar Türbesi'nde her cuma namazı sonrasında gerçekleştirilen saygı nöbetini takip etti. Cuma günlerinin toplumda birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularının en yoğun yaşandığı günlerden olduğunu vurgulayan Altay, Cuma günleri fırsat buldukça vatandaşlarımızla iç içe olmaya, onlarla hasbihal etmeye gayret ediyoruz. Bu haftada Alaaddin Camii cemaatimizle buluşmanın mutluluğunu yaşadık. Bu vesileyle Konyalı hemşerilerimiz başta olmak üzere tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni ve önümüzdeki hafta idrak edeceğimiz Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.